Canısı, sen artık bu aşk acısı işini biraz abartıyor musun ne? Ya tamam bak Leyla'yı düşünüyorsun anladım. Ama bu kız benim çocukluk arkadaşım o. Bir sen mi düşünüyorsun yani? Ya hepimiz bu işten nasıl en az zararla çıkarız diye debeleniyoruz işte Onur.
Ya Meryem, bu kız ailesini bulmak için girmedi mi bu işlere? Sen, ben, Yakup hepimiz ikna etmek için çalışmadık mı? Şimdi işin rengi değişti. Suyu çıktı işin. Ya başına bir şey gelecek, yakalanacak diye korkuyorum. Ne var bunda?
Ha bir sen korkuyorsun iki gözüm ya. Biz hiç korkmuyoruz, çok rahatız. Sen merak etme, o korku hepimizde gani gani var.
Abi gözünü seveyim, sen Yakup'u hiç tanımıyor gibi davranıyorsun ya. Yakup şimdiye kadar neyi bırakmış, neyden vazgeçmiş? Ateş Arcalı bizim başımıza konan en büyük talih kuşu. Sen Yakup bunun farkında değil mi sanıyorsun?
Aman, aman, <laughs> aman, aman. Evet, bakıyorum da konsey toplanmış. Ama acaba diyorum, aile meselelerini mesai saatleri dışına mı bıraksak? Hı? Onur Bey, bilhassa sizin bu saatlerde zinhar burada olmamanız gerekiyor.
Bir inanın biz de iş konuşuyorduk İlter Beyciğim. Bakıyoruz bu güzel bahçeler. Hani insanlar organik tarım, serpme kahvaltı gibi işler yapıyorlar ekmek parası olarak. Düşündük misal biz neden olmasın?
Bu dedikleriniz çok illegal geliyor kulağa.
Affedersiniz anlayamadım efendim. Yani ek gelir nesi illegal.
Efendim bu iki konsept birbirine uymuyor bir defa. Şöyle izah edeyim. Diyelim bir İtalyan restoranına giriyorsunuz. Kapıdan girdiniz. Aa bir baktınız esnaf lokantası. E o zaman bu insanlar dolandırıcı diye düşünmez misiniz? Yani sizinki de o hesap oluyor. Bir de şunu da söylemem lazım. Arcalı çiftliğinin ek gelire ihtiyacı var mı sizce?
Yine tüm haklılığınız üzerinizde efendim. Biz işimize dönelim madem.
Tabii, dönelim.
İyi günler.
İyi olur. Tabii. Düzen nasıl da değişti. Asimile oluyoruz bunların yanında. Yok serpme kahvaltı, yok organik kahvaltı. <laughs> Sanki Arcalı çiftliği değil, babalarının çiftliği.
Rahat ol. Kimse yok burada.
Ne bileyim öyle heyecanlanınca bir gerildim.
Heyecan güzeldir.
Öyle mi?
Hı hı.
<laughs> Yaz dizilerinde görürdüm de inanmazdım. O ne yalan şey öyle. Yani insan böyle araba mı yıkar diye. Meğer gerçekmiş. Acaba diyorum bu kavurgan sıcaklarda odun mu kessek biraz da buradan sonra?
Yani siz isteyin.
Her şeyi yaparım.
Gösterme, gösterme. Yok ben kendimi biliyorum çünkü çabuk zor geç ısınırım ben.
Teşekkür ederim. Zahmet oldu.
Ah ah tabii işte. Kan, ter, gözyaşı bu sıcaklarda nasıl çalışmalar bunlar böyle. Ama ne yapacaksın tabii. Maaşı da bırakınca restoranda yapacak bir şey yok, kaderimiz.
Sizin için değer. Meryem Hanım.
Sürekli indirimli internet paketi satmaya çalışan call center'lar gibi. Hanım hanım demeye devam edeceksen seni de engellemek zorunda kalacağım Mert'ciğim.
Meryem. <laughs> Nokta. Meryem. Meryem diyecektim zaten. Mer Meryem. Meryem. Ee, bu arada Ateş Bey'in şirketteki şoförlerinden biri hastalanmış. O yüzden hem evde hem işte çalışmam gerekecek. Yani bu ara pek yoğun olacağım. Yani görüşemezsek diye önden ben şey edeyim dedim.
Anladım ben seni, aldım. Biraz da özlem diyorsun.
Özlem iyidir.
Hmm.
Bu arada Füsun Hanım'la çalışmayı gerçekten hiç istemiyorum ama mecbur gitmem gerekecek.
O kadar haklısın ki. Çok hak verdim şu an sana. Yani bildiğin şeytan o kadın ya, şeytan. O yüzden tam da şu an benim aklıma seni kurtaracak bir fikir geldi.
Nedir o?
Mesela bizim Barış gitsin. Koştursun dursun Füsun'un peşinde. Her işini görür o, merak etme.
Vallahi mı?
Vallahi.
Olur mu ki ya?
Oldu oldu. Oldu, sen ara bir Ateş Bey'i.